Osman Balta, Muay Thai, Kangal lakaplı Sivaslı bir doksan iki boyunda yirmi üç yaşında İstanbul Muay Thai şampiyonu. Şahin Yıldız, ata savunma, Van canavarı Vanlı, bir yetmiş beş boyunda seksen kilo.
Ve final başlıyor. De.
Ve başladı, evet. Osman Balta Kangal ve Van canavarı Şahin Yıldız. Müthiş bir final izletecekler bize. İşte orada bakarken, aynen öyle bakarken sağa sola bir yumruk aldı ancak gerçekten de Şahin Yıldız, yani Van canavarı, dayanıklı bir sporcu.
Oo. Sekti. Ve korkusuz.
Hiç korkusuz içeri girmeye çalışıyor. İşte üst üste sağlı sollu müthiş yumruklar. Osman Balta da avantajını, dizini kullanmaya çalışıyor ancak gerçekten de Şahin Yıldız Osman Balta'yı ciddi anlamda tedirgin etti. Bakar mısın şu an Osman Balta iki maçta olmadığı kadar geri adım attı şu anda ve puan alıcı yumrukları vuruyor Şahin Yıldız. İşte burada, işte burada.
Kediyle fare hikayesi oldu.
Evet, bel altı bir vuruş oldu. Yalnız senin söylediğin bir şey vardı. Şahin Yıldız'ın çok iyi bir sporcu olduğunu, biraz daha fizik olarak bir beş altı santim daha uzun olsa çok rakipsiz bir sporcu olabilir. Söylemin gerçekten çok doğru çıktı. Osman şöyle <laughs> sağ yumruğunu sağlı solu bir mikrofon tutar gibi salladı orada. Ayar mı yapıyor? İşte bacağını kaptırdı ama, evet bacağını kaptırdı ama bak müthiş mücadele ediyor.
Oo! Düşerken bile vurdu.
Müthiş, müthiş gerçekten de. Şahin Yıldız çok da kuvvetli.
Burada Şahin'in hocası akıllılık edip onu savunmaya çekse daha akıllı olacak. Çünkü şu an puan olarak bence önde.
Bence de önde. Çünkü çok sağlam puan alıcı yumrukları ve tekmeleri vurdu Şahin Yıldız şu ana kadar.
Ama Şahin bir ilk yapıp indirmek istiyor herhalde Osman Balta'yı, ki zor.
Hani dediğin gibi kontrollü bir sporcu olsa çok daha başarılı olacak. İşte rakibin üzerine gidiyor ama bazen gerçekten böyle sporculara pres yapmak Pres yapmak çok önemli. Rakibine o gücü, o baskıyı hissettirmek ve Osman gerçekten şu an bunu hissediyor. Şahin Yıldız çok beklenmedik vuruşlar yaptı ve rakibini zorluyor. Kondisyon olarak da iyi ve çabuk bir sporcu. İşte karşılıklı vuruşa girdiler. Yine az önce bir aslında Osman Balta'dan belden aşağı bir darbe geldi. Çünkü sürekli diz vurmaya çalışıyor. İşte burada ilk defa maç boyunca yere indirdi. Ve Kenan Aydın, Kenan Aydın nakavt edecek galiba bir gün birini.
Kenan Hoca savurdu. Kenan Aydın'ın Gazabı adlı filmi çekeceğim artık.
<laughs> Osman Balta yoruldu, işte bunu net görmeye başladık. Ve hala da Şahin Yıldız ısrarlı hareketli olmakta. Low kick'leri vurmayı çok seviyor Şahin Yıldız ancak Osman Yıldız işte müthiş bir diz yakalamaya çalıştı.
Oh.
Vurmaya çalıştı ancak gerçekten Şahin Yıldız çok kuvvetli. Bir tane de sarılma pozisyonundayken sol vurdu.
Ezer döver diyorum ben buna. Baktı yatıramadı, vücudu bıraktı üstüne.
Hanımlar beyler, gecenin finali müthiş başladı. Birinci roundda sporcular birbirlerine gerçekten hani deyim yerindeyse kırışma oluyor, çok sağlam. Şimdi birazdan ikinci round finalde dananın kuyruğu kopuyor artık. Çok sıkı mücadele oluyor. İkinci roundla devam edeceğiz birazdan.
Ve finalde ikinci round başlayacak. Kenan Hoca başlattı.
Evet, şimdi tatemi fırtınasının yükselen ateşi bakalım. İkinci roundla beraber finalde bize neler getirecek.
İkisi de talimatları almış.
Aynen.
Talimatlar çakıştı, ben söyleyeyim.
Ve Osman Balta diğer maçlara oranla çok daha fazla dikkatli. Çünkü rakibinin üzerine gidince neler olabileceğini aşağı yukarı tahmin ediyor. Çok iyi bir sporcu. Ancak rakibi de çok iyi bir sporcu. Daha net vuruşları var. İlk roundun sonlarına doğru Osman Balta'nın çok sağlam ve net bir dizi vardı. Ancak Şahin ayakta kaldı. Roundda bayağı bir süre geçti. Hala Birbirlerini, birbirlerinden çekiniyorlar, birbirlerine kontrollü giriyorlar desek yeri.
Kediyle fare oyunu değişti. Fareyle kedi oldu. Gerçekten Şahin inanılmaz bir şey. Canavar lakabını hakkıyla taşıyor.
Aynen öyle, çünkü Osman Balta şu ana kadar ikinci roundda üzerine bile gitmedi. Genelde üzerine gidiyor bütün rakiplerinin fizik üstünlüğünü kullanarak, ancak şimdi görüyorsun ikinci round başladı ve Şahin Yıldız gülüyor hala.
Şahin'in kolları piston gibi.
Aynen. Ve şimdi Osman Yıldız üzerine gitti. İki tane sağlam puan alıcı, bir de üçüncüsünü vurdu, bir de dördüncüsünü.
Oo!
İşte burada bir tane daha puan alıcı yumrukları vurdu, beklediler. İşte Şahin aslında birinci roundda öndeydi. Bu roundda üstünlük Osman Balta'ya geçti diyebiliriz. Yakın dövüşe girmek istiyor ancak ilk denemesinde Osman rakibini uzaklaştırdı kendinden. Bir low kick aynı anda. <laughs> Orada ne olduğunu anlayamadım.
Dışarı tebessüm yolladı.
İşte müthiş bir sağ.
Yalnız oyunlarda bir şey vardır. Karı taktiği derler buna. Tekme geldi mi kafaya yumruk geliyor.
İlginç. Evet, kadınlar öyle mi dövüşüyor?
Ee, yani hani bir yol bulursun ve devamlı onu uygularsın ya. Bak sağ tarafta yumruk var. O da diyor bende de var.
Karşılıklı, evet. Senin varsa benim de var.
Ee,
Bak bak karşılıklı gösteriyorlar. Onu onu gösterirken.
eskirme döndü olay.
<laughs>
Evet, sağ taraflar çalışıyor, sollar iptal.
İlk defa bir net vuruş yaptı Şahin Yıldız, ancak ilk rounddaki yumruk, net yumruk üstünlüğü Osman Balta'ya çok net geçti. Şimdi burada işte birkaç tane
Şahin aldı.
Şahin vurdu. Hanımlar beyler, gecenin finali bitti. Sporcular çok sağlam dövüş yaptılar. Şimdi birazdan galip açıklanacak. Osman şimdiden galip ilan etti kendini, bakalım. Sonuçlar açıklanacak. Bırak lan kupayı. Araf işte gecenin finali sonlandı ve Osman Balta kendini şimdiden galip ilan etti. Ancak birinci round çok net göründü Şahin Yıldız'ın da ikinci roundda Osman Balta, Kangal lakaplı sporcu, puan alıcı darbeleri vurdu. Üstelik ikinci roundun ilk bir dakikası sporcular birbirlerini tamamen yokladılar, kolladılar. Ondan sonra vuruşlar başladı ve Osman Balta ondan sonra ikinci roundu bana kalırsa kendine çevirdi. Sensei'nin yanına gidiyorlar, bir eşitlik mi söz konusu olabilir?
Oraya gidince korkuyorum artık. Doğan Hoca bugün iyimser.
Puanları eşit olduğundan, alınan karar gereği final maçı olduğundan dolayı iki dakika yapacağız bu maçı.
Final maçı olduğu için iki dakika.
Evet, final maçı bir dakika olacaktı fakat iki tane çok taş gibi iki sporcu bir dakikada performans gösteremeyeceklerini düşündük.
Normal bir tur maçı olsaydı bir dakika mı uzatacak? Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
İki dakikaya çıkardık.
Peki. Şöyle bir şey olursa, yine eşitlik olursa ne olacak? Devam mı? Hakem kararı.
O artık son hakem kararına kalacak o.
Hasan Can Jordan hakem kararı.
Doğrudur.
Peki.
Artık hakem kararı.
Tamam. Tamam hocam. Aman tanrım, nasıl başladı finalin ekstra roundu gördük. Bir an direktiflerini alırken Şahin Yıldız Osman Balta uyanıklık yaptı ve bir anda yumruklarını vurmaya başladı. Hemen karşılığı da aldı ancak işte bu iki dakikalık uzatmada çok dikkatli olmakta fayda var. İşte o bir anlık kafayı rakibinin üzerinden, bakışları rakibinin üzerinden çevirdiğin anda rakip hesabı ve cezayı kesti. İkinci roundda şu anda, daha doğrusu ekstra roundda, uzatma roundunda Osman Balta hemen startla beraber müthiş ve şimdi de bir tane çok sağlam bir sağ kroşe.
Oo!
Ancak Şahin Yıldız o kadar sağlam ki bir de karşılık verdi. Her şey çok geç olabilir Şahin Yıldız için çünkü ekstra roundun başında o başka tarafa bakarken aldığı kombineler onu çok zor duruma düşürdü. Şampiyonluğun kaybetmesine sebebiyet verebilir. İşte bir tane daha Osman Balta artık galibiyete çok daha yakın.
Oo! Bu yumrukları nasıl ayakta kaldı bu adam ya?
Çok sağlam bir tane daha aldı. Gerçekten de o ilk kombinedeki aldığı darbeyle aman tanrım tellere götürdü Osman Balta'yı.
Oo!
Bu durumlarda görmek çok zor. Öyle de gördük ancak ekstra roundun sonlarına doğru baş, başında aldığı, yaptığı kombineler sayesinde o da bizim gibi Osman Balta önde olduğu hala söyleyebiliriz. Aynı zamanda Osman Balta skorboardu da kontrol ediyor. Aman tanrım!
Uçan tekme!
Pişman etti. Pişman etti gerçekten. Onu yaptığını Osman Balta havada müthiş bir yumrukla rakibini püskürttü ve ekstra roundda bitti. Hanımlar beyler, müthiş bir final izliyoruz. Uzatma roundu da uzatmalar inanılmaz oldu. Şimdi bakalım.
Kafa açıldı.
Şimdi Kenan Aydın kazananı ilan edecek.
Evet. Hakemlerimiz yine puan hesaplaması yapıyorlar. Eğer yine puanlarda eşitlik söz konusu olursa galibi hakem kararıyla belli edeceğiz. Ve işte gecenin şampiyonu, aynı zamanda hafta şampiyonu Osman Balta.
Evet, puanları görüyoruz. Ve kazanan Osman Balta, söylemiştik zaten.
Evet, Kangal Osman Balta kazandı. İşte burada Araf çok net puan alıcı darbeler, çok sıkı karşılıklı kırışmalarla başladı maç. Osman Balta rakibinin bu kadar dayanıklı ve iyi olduğunu hiç düşünmedi işte. Sıçrayarak bir sağ kroşe çenesine. Müthiş bir maç oldu gerçekten de. Burada da işte bu sağ kroşeden sonra ayakta kalabilmesi Şahin Yıldız'ın ne kadar kuvvetli bir sporcu olduğunu gösteriyor. İşte burada
Ayakta değil, hayatta nasıl kaldı ona düşünüyorum.
çok doğru gerçekten de, bir başkası olsa fişi çekilmiş hale gelirdi. Müthiş bir sporcu gerçekten de. Gecenin şampiyonu Osman Balta oldu ancak Şahin Yıldız da bizim için şampiyon. Onu da tebrik etmekte fayda var.